Yo, hepinize selamlar, ben Yağız. Evet, şu anda Steam Market'e baktığımızda genel olarak bütün skinlerin fiyatları absürt bir şekilde fırlamış, yükselmiş durumda. Ve bu konuyla da ilgili çok fazla soru geliyordu. Abi benim şu skinim vardı, bir günde bin üç yüz liradan iki bin lira oldu, neden? Diye bir sürü soru geliyordu. Fiyatların fırlamasının sebebi ne? Bu videomuzda bu konuya bir açıklık getireceğiz. Hiç uzatmadan konumuza gelelim. Fakat hemen konuya gelmeden önce dostlar, şu anda Türkiye'nin en büyük C S G O ve C S iki yatırım Discord kanallarından birisine sahibiz. Her gün çeşit çeşit çekilişlerimiz oluyor. Şu anda da devam etmekte olan beş adet Paris Major kapsül çekilişine de katılarak katılmayı unutmayın. Ve ayrıca skin alıp veya satmak istiyorsanız da alım satım kanalından yeni gönderi oluşturarak ilanda bulunabilirsiniz. Onun dışında tabii ki yatırım tavsiyeleriniz de varsa yatırım kanallarından paylaşmayı unutmayın. Evet, Discord'umuza hepinizi bekliyoruz dostlar. Katıl Discord'a. Evet, Steam'in ana sayfasına geldiğimizde ve skinlerin fiyatlarına baktığımızda hepsi inanılmaz bir şekilde fırlamış durumda. Skinlerin fiyatlarının normalinin çok daha üzerinde olduğunu görüyoruz. Örneğin beş yüz elli lira civarlarında olan A K kırmızı çizgi görevde kullanılmış skini şu anda yedi yüz yirmi liraya satılan listelemesi gözüküyor. Evet, listelemesi gözüküyor. Fakat gerçek fiyatı bunlar değil. Şu anda Steam'de listelemelerin gözükmeme bug'ı var. Steam'de bir satış yaptığınızda listelemeler gözükmüyor ve bu görmüş olduğunuz yedi yüz yirmi, yedi yüz yirmi altı, yedi yüz yirmi beş T L gibi uçuk rakamlardaki listelemeler ise bu hata meydana gelmeden önceki zamanda yapılan listelemeler. Yani bundan ucuz skinler satılıyor veya iptal ediliyor. Ama Steam'de bir skin sattığınızda listeleme yerinde gözükmüyor. Hatta gelin bir deneme yapalım. A W P Aslan'daki güneş skinini satmaya çalışalım. Şu anda en düşük fiyat bin kırk üç T L. Ben bunu bin liraya satayım. Evet, şu anda mobilden de onayladım ve geldiğimde bakıyorum ki listeleme gözükmüyor. Yani yeni listelemeler gözükmüyor. Önceden listelenmiş olan skinler satılıyor veya iptal ediliyor ve geriye en yüksek fiyatlardaki olan listelemeler kalıyor. Yani uzun lafın kısası bu. Şu anda Steam'de bir listeleme bug'ı var ve şu anda skin almak istiyorsanız kesinlikle bu yüksek fiyatlara almayın. Yani şu anda skin alımı yapacaksanız sadece sipariş ile almanızı öneririm. Yani şu anda Steam Market'teki skinlerin fiyatlarının yükselmesinin temel sebebi bu ve bu hata önceden de yaşanmıştı. Aynı böyle bir olay olmuştu. Steam sonrasında bunu düzeltmişti. Bunu da düzelteceklerdir. Bu hata düzeltilesiye kadar tabii ki bu absürt uçuk rakamlardaki skinleri de sakın satın almayın. Bunu da söylemiş olayım. Bu videoluk bu kadardı. Yakında bu hata da düzeltilecektir. Eski haline geri dönecektir. Son olarak ve tabii ki en önemlisi, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Peace.